Hayatımızın en önemli olaylarından bir tanesi olan doğum olayını konuşacağız bugün. Her zaman bize adetlerden, geleneklerden doğum ağrılı, sancılı, işte travmatik bir olay olarak tanıtıldı. İşte bu videomuzda doğumun gerçeğini konuşacağız. Doğumu olan bakış açımızı değişecek konulara değineceğiz.
Peki bunun için nereye geldik? Kiminle röportaj yapacağız? 30 yıllık mesleki tecrübesi olan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ayşe Duman hocamızın muayenehanesine ziyarete geldik. Ve Ayşe hocamıza doğum konusunda sorularımızı, kritik sorularımızı yönelteceğiz. Hocam nasılsınız?
Hoş geldiniz. Ne oldu da geldiniz?
Hoş bulduk.
Sizleri görmek beni çok mutlu etti. Sağ olun.
Bizim için de öyle hocam. Sizinle yüz yüze tanışmak da çok hoş bizim için.
Videoyu sonuna kadar izleyip çekiliş şartlarını uygulayan 3 izleyicimize bu kitabı hediye edeceğiz.
O zaman ben birinci sorumuzu hocamıza yöneltmek istiyorum. Hocam bugünkü konumuz doğum ve siz bu konunun kitabını yazmışsınız. 30 yıldır da kadınların hayatına dokunuyorsunuz. Peki hocam kolay doğumun sırları nelerdir? Doğum nasıl kolaylaşır genel olarak? Bu konuda neler söylersiniz?
Az önce Yaşar çok güzel söyledi. Doğumla ilgili o kadar çok efsane var ki doğum ağrılıdır, doğum travmatiktir, doğum öyledir, doğum böyledir dediğimiz zaman doğumun kolay geçmesi mümkün değil. Öncelikle ne yapacağız? Bu hipnotik hikayelerden, doğumla ilgili yalan yanlış bilgilerden özgürleşeceğiz. Ne kadar mümkün bilemiyorum. Çünkü işte küçücük çocuklar bir doğum sahnesini şöyle görüyor. Ciyak ciyak bağıran bir kadın, acı çeken bir kadın. Şimdi böyle bir çocuğa siz ne kadar doğum fizyolojiktir deseniz doğumu yaklaştığı zaman çok inandırıcı olmuyor. Onun için daha o küçücük yaşlardan itibaren kız çocukları doğumla ilgili doğru bilgiye ulaşmaları lazım. Yani çocukların yanında anneler lütfen, büyükler lütfen ağrılı doğum hikayesi anlatmasın. Ben hastalarımdan görüyorum, diyor ki annem küçüklüğümden beri hep benim ne kadar zor doğduğumu, ne kadar ona acı çektirdiğimi anlattı. Şimdi bu çocuk bu sefer evlenmekten bile çekiniyor. Çünkü evleneceksin, çocuk olacak, anne olacak, herkes bunu bekliyor. Ama o korkunç bir hadise, nereden biliyorum, annem hep bunu anlattı. Hep annemin ne kadar acı çektiğini duydum. Beden acı çekmek istemez ki. O zaman en doğal süreçten bile çekinir. Diyelim ki aynen öyle. Diyelim ki hasbelkader işte gebe kaldı, doğum yaklaştı. Bu sefer beden gerginlikle, o korkularla beklediği için gerildikçe doğum başlamaz, doğum başlar, ağrılı acılı olur veya süreç o kadar zor ilerler ki gereksiz yere sezeryanlar olur. O zaman biz kolay doğumu istiyorsak öncelikle doğumun fizyolojik bir süreç olduğuna iman etmemiz lazım.
Evet.
İman etmek ne demek? Bütün hücrelerin buna şeksiz şüphesiz inanması lazım.
Bunun içinde bir, doğru bilgi, İnternetteki kim ne yaptı, Ayşe teyzenin gelini ne yaptı, bilmem kimin görümcesi nasıl doğurdu bilgileri değil. Doğum fizyolojik bir süreçtir. Doğum bir kas eylemidir. Kaslar kasılır gevşer, kasılır gevşer. Beden buna kendisini bırakır. Yani doğumda bırakma halini bütün beden ve zihin öğrenmesi lazım. Neyi bırakmak? Mesanedeki idrarı bırakmak gibi, bağırsaklardaki işte dışarı çıkması gerekeni bırakmak gibi. Çocuk da zamanı geldiğinde o doğum kanalından sakin sakin, sakin sakin ilerleyecek ve anne bedeniyle, ruhuyla, kalbiyle buna yol açması lazım. Bırakması lazım. O kadar çok kadında görüyorum ki korkularla tutuyor, resmen tutuyor. Yani çocuğun saçı gözüküyor, saçı çıktı, baş çıkacak ama tutuyor. Aynen büyük abdest gibi. Hani tuttuğunuz zaman çıkmaz. Diyelim ki bir nedenden dolayı tutmanız gerekiyor. İstediğiniz kadar yukarıdan bağırsağınız çalışsın. Bırakmazsanız şartlar uygun değilse çıkmaz. Çocuğun da şartların uygun olması ne demek? Annenin güvenle kendini bu sürece bırakması. Doğumda kadına nasıl yaklaşıyoruz? Bu da çok önemli. Mesela çok basit, mahremiyeti korumak doğumda çok önemli. Eğer kadın mahremiyeti korunmuyorsa ister istemez refleks olarak kapatır kendini.
Evet. Kadın doğum stajında görüyoruz ki doğumhane gerçekten öyle bir ortam ki bir de bizim üniversite hastanesi işte öğrenmek için sürekli stajyerler, internler.
Hı.
Kadınlar orada ben düşünüyorum kendimi o kadının yerine koyuyorum, gerçekten çok zor bir durum.
O şartlarda, evet.
Dediğiniz gibi refleks olarak kapatma hareketini gösteriyor.
Evet. O şartlarda doğuran kadınları ben tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten tebrik ediyorum. Bravo. <laughs> Bir de belki de şu açıdan da bakmak lazım. O şartlarda bile doğum oluyor.
Evet hocam, ben de kendimi böyle <laughs> anlatıyorum.
<laughs> Ben zaten benim ciddi doğum korkularım vardı evlendiğimde. Bir 6 yıl falan erteledim yani. Bir tarafım ciddi korkuyor. Sonra işte Süleymaniye'de ihtisasa başlayınca baktım gelen doğuruyor, giden doğuruyor. O günde 40-50 doğum yaptırıyoruz. Bebeğini alan, kucağına alan çıkıyor falan. Dedim tamam ya, doğum olabilirmiş.
Bu şartta bile oluyorsa demek ki oluyormuş.
Daha güzel olması için bırakmak lazım. Yani o doğumun neşesini hissetmek için, renklerini görmek için, kokusunu duymak için o bırakmayı öğrenmek lazım.
Siz her zaman kitaplarınızda da, videolarınızda da sürecin önemine değiniyorsunuz. Süreç kaliteli ilerlerse sonuç da zaten güzel olur diyorsunuz. Doğum olayını ve bunu kafamızda kolay olarak oturtmamızı konuştuk. Şimdi bu sürece giden gebelik konusunda da ben birkaç öneri almak istiyorum sizden. Başarılı gebelik için gebeler, çiftler nelere dikkat etmeliler?
Bir kere hareket halinde olmak çok önemli.
Evet.
Maalesef gene günümüz kadını korkularla, endişelerle, internette okuduğu bilgilerle gergin bir halde bütün fiziksel hareketlerini de kısıtlıyor. Halbuki beden hareket üzere programlanmış. Doğum ciddi bir hareket eylemi. O zaman gebelikte ne kadar kadın hareket ederse, Kaslarını güçlendirirse, eklemlerini daha rahat kullanabilirse doğumda da daha rahat edecek. Yine kilo alışı önemli. Aşırı kilo almak, aşırı karbonhidratla beslenmek hem vücudun sağlığı hem de doğum sürecini olumsuz etkileyeceği için sağlıklı beslenmek. Evet. Sağlıklı beslenmek ama gram hesabı değil. Yani her canın istediğinde yememek, milletin iki kişisin iki kişilik ye tuzaklarına düşmemek, işte içinde ne yediği belirsiz şeyler yememek. Bunlara dikkat etmek aslında sağlıklı beslenmenin basitçe formülleri. Bunlara dikkat etmek. Onun dışında varsa korkular fark etmek, bunları akıtmak. Bunları akıtmakla ilgili destek mi alınır, kitap mı okunur? Yani hangi yol izlenecekse bir yoldan o endişeleri, korkuları akıtmak hem gebelik sürecini hem doğum sürecini hem de lohusalık sürecini olumlu etkileyecek.
Hocam bir de gebelikte çiftler genelde cinsellikten kaçınıyorlar. Ya bebeğe zarar veririz ya da işte bir şey olur ya işte bebek düşerse gibi yanlış düşünceler toplumda çok var. Kadınlar da bir nevi bunu kaçış yolu olarak görüyorlar galiba benim gözlemlediğim kadarıyla. Bu konuda ne demek istersiniz hocam? Gebelikte cinsellik nasıl olmalı?
Eğer bir problem yoksa, doktorları herhangi bir şey demediği sürece, yani işte plasentanın eşin aşağı yerleşmesi, kanama riski, erken doğum riski, bu tür problemler yoksa normal cinsel aktivitede çiftler bulunabilir. Yani ilk 3 ayda mesela çok endişe duyulan ilk 3 ayda düşükler çok oluyormuş, aman koruyalım. Yani zaten cinsellikle o bebek orada var olmaya başladı. Ve çoğu kadın gebe olduğunu öğrendiğinde zaten 6-7 haftalık gebelik oluyor. O süreçte cinsel hayat devam etmiş oluyor. Şimdi öğrendikten sonra koruma gayretine girmek çok anlamsız. Zaten sen farkında olmadan oluyor. Zaten yaratılış programında o bebek orada korunacak şekilde yaratılıyor. Bütün program öyle yaratılıyor. Yani biz iki tane bilgiyle bebeği koruduğumuzu zannediyoruz. Boş yere hem bebeği geriyoruz, hem normal aktivitelerden uzaklaşıyoruz, hem de kendimizi geriyoruz. Bu bizim dışımızda zaten çok korunaklı bir sistem. İki bilgiyle falan korumaya kalkmak gereksiz endişeler oluşturuyor. Bir de şöyle bir şey var. Cinsellikten uzaklaşmak yerine tam tersine çiftler birbirine güzel dokunuşlarda bulunmalı, birbiriyle mutlu olmayı öğrenmeli. Bu anneye güven hissini verecek, annenin güven hissi bebeğe iyi gelecek. Artı baba hani anne hamile kaldı artık beni istemez mi kaygısından uzaklaşmış olacak. Kadının anne olması, adamın baba olması bunların çift olmasını engellememeli.
Yani cinsel hayatlarını engellememeli. Evet, anne baba olacaklar ama aynı zamanda birbirlerinin eşi olacaklar. Ve birbirlerinin eşi olmak ne demek? O cinsel birliktelikteki doygunluğa ulaşmak, tatmine ulaşmak, bu alandaki faydaları hayata geçirmek. Bu çocuğa da çok iyi gelecek bir şey. Sadece doğumdan sonra değil, gebelik sürecinde de bu enerji çocuğa iyi gelecek. Onun için kaçınmanın hiçbir anlamı yok. Tam tersi yakınlaşsınlar.
Tabii ki sizin hep dediğiniz gibi sağlık sorunu yoksa.
Kesinlikle doktorlara aksini söylemedikçe, bunun hep altını çizelim.
Evet hocam.
Çünkü bunlar genel tavsiyeler.
Evet.
Hani ya bu videoda bunu dinledik o zaman hiç engel yok demesinler.
Hocam o kadar güzel anlatıyorsunuz ki gerçekten insanın saatlerce dinleyesi geliyor.
Sağ olun.
Bir de bu konular herkesin işine yarayacak konular olduğu için her kelime altı çizilecek nitelikte bir kelime ama maalesef o kadar zamanımız yok.
İnşallah.
Videoları da o kadar uzatamıyoruz. Siz bu dediklerinizin hepsini kitaplarınızda topluyorsunuz. Hocam bu kitabı birkaç cümlede bize özetler misiniz? Burada neler anlattınız?
Doğum çok özel bir yolculuk. Hem anne için, hem bebek için, hem çift için çok özel bir yolculuk. Bu özel yolculuğu kadın neşeyle, güvenle, huzurla yaşarsa, buradaki hikmetleri görürse, buradaki teslimiyet duygusunu bütün hücrelerinde hissedebilecek kıvamda doğum yolculuğunu yönetirse, bu hem kadın için çok ciddi bir kazanım, hem bebek için çok güvenli bir yolculuğa dönüşür. Benim aslında bütün söylemlerimde anlatmaya çalıştığım bu ve doğum da bu anlatmaya çalıştığım şeyi anlatmak için çok iyi bir alan. Ve bunlar doğumda maksimum yaşanabilir güzellikler. Coşku, neşe, yani muazzam bir senfoni var orada. Bir sürü enstrüman var, hepsinin ayrı sesi var. Ama toplamda çok güzel bir ritim var orada. O ritmi bırakabilme halini inşallah kadınlar tüm coşkusuyla yaşasınlar diye kaleme aldığım bir kitap. Orada bir takım tiyolar var, bazı tavsiyeler var. İnşallah sizin de vesilenizle çokça kadına ulaşır.
İnşallah.
Hocam ben bu kitabı okuduktan sonra gerçekten böyle doğrasım gelmişti yani tabiri caizse.
Ne güzel, ne güzel.
Çünkü o kadar güzel anlatıyorsunuz ki aslında tam da olması gerektiği gibi anlatıyorsunuz. O zaman ben de çekilişin şartlarını kısaca değineyim, sonra videomuzu kapatalım. Videomuza bugün Ayşe hocamızdan duyduğunuz güzel bir sözü yazabilirsiniz yorum olarak ya da herhangi bir yorumda yazabilirsiniz. Sonra Ayşe Duman hocamızın kanalına ve bizim Doktor Yaşar Nurullah kanalına abone olmak. Şartlarımız bu kadar. Yorumlar arasından yapacağımız çekilişle inşallah 3 kişiye bu güzel kitabı hediye edeceğiz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız. Güzel tavsiyelerde bulundunuz. İnşallah izleyicilerimize de faydalı olur diye umut ediyoruz.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Geldiniz. Sizlerle olmak çok keyifliydi.